Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekeceğiz. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi buranı elmasla yapmışım. Git lan buradan. Bak. Bak şimdi. Lan bak beni sinirlendiriyor. Bir hayatım dur. Lan bana ne oluyor? Bugün bana hiçbir şey olmuyor. Dur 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 dur. Alan bunu. Bakın şimdi. Oo, çok güzelmiş ha, çok güzel. Buradan bir bir kat gidiyoruz. Ve oy ay ay buran ne yapmışlar kart adam. Heh tamam, burası daha iyi. Tamam. Şimdi arkadaşlar ev yapacağız. Yani gördüğünüz gibi. <laughs> Ya bu ne? Heh tamam. Bur burası niye açık lan? Lan kapat. He tamam. Şimdi arkadaşlar burada bir ev yapacağız. Köylülerin evi. Bakın neden? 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 Arkadaşlar neden? Anam. Anam anam. Anam. Köylülerin evini yapacağız. Anam bu ne ya? Bok mu yapıyoruz? Bakın şimdi bu köylülerin evini yapacağız. Bak iyi olsun. İyi olsun. Eh, tamam. Hop. Bina yapacağım. Şimdi tamam. Bu kat güzel. İki kat güzel. Şimdi buram böyle. Abi onu nasıl yapacağız? Lan, lan bu ne? Hop tamam. Bak şimdi arkadaşlar hayvanları öldüreceğim mi öldürmeyeceğim. Bunları koyayım. Lazımsız. Lazımsız arkadaşlar. Şimdi benim demir kararım kılıcım nerede? Heh, tamam burada bu lazım olsa bunu yaparız. Bunu, bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu deneyelim. Ne bu? Bu ne? <gasps> Lan bu ne? Her şeyi bununla mı yapıyor? Lan bu ne? Bununla mı yapıyor? Yok bana lazım değil bu. Elmas kılınç, elmas kılınç, elmas. Heh, bu anam nereye gittim lan ben? Heh bu ne? Şimdi elmas kılınç ve paltonun, e, palton lazım. Elmas palton ve bir kask. Kask.
Evet, bakalım. Şimdi yani bu ne? Ne yapalım? Yine bunu giyin. Giy. Tamam. Oldu. Şimdi ne yumurta. Oo, ne çıktı ya? Kafam karıştı. Bunu biliyoruz arkadaşlar. Kafam karışıyor. Lan. Evet, tamam. Lan bu ne ya? Yok mu? Yok mu bu? He, zaten burada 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 burada. Şimdi bu bundan üç tane koyacağız. Bundan üç tane koyacağız. Bundan üç tane. Bunun, e, bu yok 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 yok. Bu en zeki, en zeki bir şey. Arkadaşlar. Bunu bilmiyorum nereye koyacağız. Şimdi e, bu ne ya? Lan bu ne? Dur senin ağzına. Kaç lan? Lan kaç. Öldüreceğim seni ha. Lan ne diyor? Bak öldürüyor yine. Bak bak bak. Bak, takip ediyor. Ulan oraya girme girme. Bak dedim sana girme girme. Lan vuramıyor. Dandik ya bu. Bu kafasız. Kafasız. <gasps> Lan. Bu ne? Ya bir dakika, bir dakika. Bak o zekini sen. Al sana. Anam yandım yandım yandım. Yanacaktım lan. Hop hop hop. Siz kimsiniz lan? Anam öyle diyorsunuz. Anam yapamıyorum. Ben kral. Ben kralı çocuğum. Ben kralı. Lan suya atlasana. Lan mal. Beyinsiz arkadaşlar. Bunlar beyinsiz. Lan iki eli. Bu ne lan? Lan bu ne? Al sana. Hehehe tamam. Hop. Hop. Hop hop hop. Hop atla atla atla. Atlasana. Ha, sen tamam. Atla tamam. Atla atla atla. Oy yeni yandı ya. Bu bu. Lan bu ne? Bunun deniz altına. Ben sen kimsin daimen benim ağzımı açıyorsun. Ha, tamam onu öldürüyoruz. Beş, beş böyle şartım. Bu ne lan? Ee bununla yapabiliyoruz.
Lan nerede bu? E ben ya, git git. Anam, anam sıkıştım, sıkıştım. Anam. Anam sıkıştım ya, evet tamam. Ya buranın ne yapayım? Ya sen ne beyinsizsin ya ben. Heh tamam, içi et mi? Lan zombi et mi o? Lan ben yemem onu. Yani sen de geç şunun ağacından. Deniz mi? La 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 o ne o ne? O ne bakayım şimdi gitti elmas. Altından oy ay ay. Ne yaptım lan ben? Neyse balık yiyeyim. Tadına bakayım. Lan içi et mi? Abi bu ne? Bok gibi. Ben bunu bırakıyorum ya. Neyse buraya gidelim. Ya sen de git ya. Bu ne? Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Anam ne yapıyorsun? Bak şimdi kılıncımla sizi öldüreceğim. Bak bunun çekleri sıkılmıyor. Ben sınırlanayım mı? Bak. Şimdi. Bu ne? Bunu biliyorum zaten. Zaten biliyorum. Anam bu ne? Bunu bir dakika. Bunu tuzağa sokmak lazım. Bir dakika. Lan bunu tuzağa soksana. Git git. Gitsene lan. Gidemiyor. Gidemiyor. Yok ben yiyorum. Lan. Git git git. <laughs> Al işte. Bak sığır canım yine. <laughs> Al canım. Lan donmasana lan. Oh. Abi sinir mi bozuyor bu? Bu ne? Oo çok kaklı lan bu. Kakı. Ya benim silahım var. Bak çakıl lan. Çakıl. Brookhaven. Brookhaven lan. Lan Brookhaven'a kimse yaklaşamaz. Baba diye. Hoppa. Hadi. Uy ay ay bu ne lan? Bu ne ya? Bu ne? Yapabilirim her şey. Bu ne? E tamam bunu yapabilirim.
Arkadaşlar. Lan abi. Siz bu şehre niye araba kurmuyorsunuz? Manyaklar ya bunlar. Manyak. Bak bu eşek sıpasını yaparım. Nerede o? Nerede? Lan neredeydi ya? Görmüştüm onu. Oh, senin ağzın. Neyse bunu hop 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 hop. Anam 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 hızlandım lan. Anam kırılmıyor lan. Kay kırıldı. Lan bir dakika, ben bu zombileri atmaz mıyım? Ya atarım. Atarım. Git lan buradan. Ay, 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 ay. Git. Mahvettim sizi lan. Öldürürüm lan sizi. Lan sizi öldürürüm lan. Kılıcımın tadına bakın. Lan nereye gidiyor manyak? Ya bir dakika seni öldüreceğim ha beni. Yaklaşma lan. Lan aha. Ay yaklaşma. Ay sana oluyor? Yapma. Benim ağaçlarıma ne yapıyor? Ya bu ne yapıyor? Lan ağaçları iyi bak sana. Ben dedim. Bu ne? Bu ne? Bu, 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 bu. Vuramayayım ya. Bununla vuracağım. Bu, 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 bu. Al sana. Abi ölmüyor. Ben ama ben öldüreceğim bunu. Bak şimdi öldüreceğim bunu. Sofra. Bunu. Bunu biliyorum. Aslında bunlar lazım diye. Şimdi buraya lan buna ya. Yumurtam vardı. Nerede o? Nerede? Ha, o nerede? E ne yapayım? Ne yapayım senin yumurtana? Lan Tina mı bu? Ne bu? Bok mu bu? Ah, şimdi buraya kapatayım da görsün işini. Hop, tamam. Anam bu ne? Lan ne yaptı? E, tamam, buraya tuzak çekeceğim. Ve gel. Gel gel küçük küçük. Hoppa. <laughs> Hop. İne, inekleri.
Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Videoya e, like atarsanız devamı gelir. Hoşça kalın.